Kanser, çağımızın en korkutucu hastalıklarından biri. Ancak çoğu zaman göz ardı ettiğimiz bir gerçek var. Her gün tabağımıza koyduğumuz yiyecekler, bu hastalıkla mücadelede en güçlü silahlarımızdan biri olabilir. Peki hangi besinler kanser riskini azaltmaya yardımcı olur? Bugünkü videoda bilimsel araştırmalarla desteklenen ve sağlığınızı korumaya yardımcı 10 güçlü besini sizinle paylaşıyoruz. Hazırsanız sağlıklı bir yaşama doğru birlikte ilk adımı atalım. Standart Türk mutfağının zamanla fast food ve işlenmiş gıdaların artan hakimiyetiyle değişen yapısı, uzmanlar tarafından ülkemizde görülen obezite, diyabet, kalp damar hastalıkları ve kanser gibi sağlık sorunlarının ana nedenlerinden biri olarak gösterilmektedir. Türkiye'deki beslenme alışkanlıkları üzerine yapılan araştırmalar, tipik bir diyetin çok küçük bir kısmının koruyucu ve önleyici gıdalardan oluştuğunu ortaya koymaktadır. Birçok kişi kanser riskinin başlıca nedenleri olarak pestisitleri ve çevre kirliliğini görme eğilimindedir. Oysa gerçekte diyet gibi değiştirilebilir yaşam tarzı faktörleri en büyük riski oluşturmaktadır. Hiçbir tek başına yiyecek kanseri durduramaz. Ancak sağlıklı bir beslenme düzeninin parçası olarak kanserle savaşan çeşitli gıdalara düzenli olarak yer vermek riski azaltmanın temel anahtarıdır. İşlenmiş gıdalardan daha fazla besin içerdikleri için bu yiyecekleri mümkün olduğunca işlenmemiş ve doğal halleriyle tüketmek önemlidir. Örneğin çilek reçeli yerine taze çilek tercih etmek gibi. İşte en etkili 10 kanserle savaşan gıda listemiz. Bu liste, sağlıklı sonuçları iyileştirdiği uzun süredir bilinen tam ve işlenmemiş gıdalara dayalı, bitki ağırlıklı, popüler Akdeniz beslenme modelini oluşturan yiyecekleri içermektedir. Akdeniz diyeti esnek olduğu için kişisel ihtiyaçlarınıza göre uyarlayabilir ve vücudunuza fayda sağlayacak çeşitli besinleri bir arada alabilirsiniz. Unutulmamalıdır ki asıl önemli olan çeşitliliktir. Zira bu besinlerin bir arada tüketilmesi, tek başına tüketilmelerinden çok daha güçlü bir koruyucu etki sağlar. Orman meyveleri. Orman meyveleri, çilek, böğürtlen, yaban mersini, ahududu, yiyebileceğiniz en sağlıklı besinler.
İçerdikleri vitaminler, lifler ve antosiyaninler, elajik asit ile resveratrol gibi antioksidanlar, özellikle sindirim sistemimizde kansere karşı koruyucu etki gösterebilir. Bu sihirli etki büyük olasılıkla onlara mor, mavi ve kırmızı renklerini veren pigmentlerde gizlidir. Tek başına, atıştırmalık olarak veya tatlılarda lezzetle tüketilebilirler. Örneğin, tost üzerindeki lor peynirinin üzerine ekleyerek deneyebilirsiniz. 2. Turpgiller ailesinden olan sebzeler. Bu grup, brokoli, karnabahar, Çin lahanası, bok choy, beyaz lahana, kara lahana ve Brüksel lahanasını içerir. İsim, yapraklarındaki dört taç yaprağının bir haçı andırması nedeniyle Latince haç taşıyan anlamına gelen cruciferae kelimesinden gelir. Renk ve şekil olarak çeşitlilik göstermelerine rağmen pek çok ortak besinsel faydaya sahiptirler ve kanserle savaşan indol 3-karbinol bileşiğini içeren tek gıda grubudur. Bu sebzeleri düzenli olarak tüketmek birçok kanser türüne yakalanma riskinin azalmasıyla ilişkilendirilmiştir. Ağzınızda dağılan leziz bir garnitür için zeytinyağı, az miktarda kuru meyve veya katkısız pekmezle fırınlayabilirsiniz. 3. Yağlı balıklar. Balık yüksek düzeyde besin ve protein içerir. Bu özellikle somon, uskumru, hamsi ve sardalya gibi yağlı balıklar için geçerlidir. En zengin omega 3 yağ asidi kaynaklarından biri olan yağlı balıklar, vücuttaki iltihaplanmayla yani enflamasyonla savaşır. Meme ve kolorektal yani kalın bağırsak kanserine karşı koruyucu etki gösterir. Pişirmek konusunda fikir arıyorsanız, marine ederek veya baharatlayarak lezzetlendirebilir, fırında, ızgarada, buğulama yöntemiyle veya tavada mühürleyerek pişirebilirsiniz. Sıcak olarak tüketebilir veya soğuk bir salataya avokado ve yeşilliklerle birlikte ekleyebilirsiniz. 4. Kuru yemişler. Araştırmalara göre tüm kuru yemişler, özellikle de ceviz, güçlü kanserle savaşan özelliklere sahiptir. Lif ve sağlıklı yağların mükemmel bir kaynağı olan kuru yemişler, atıştırmalık olarak yoğurt veya tahıl gevrekleri üzerine serpiştirilerek ya da salatalara eklenerek tüketilebilir. Lezzetlerini daha da belirgin hale getirmek için hafifçe kavurmayı deneyebilirsiniz.
5. Bakliyatlar. Kanserle Mücadele Dernekleri, bakliyat ve kuru fasulyeleri önleyici beslenmenin en önemli parçalarından biri olarak önermektedir. Vitamin, mineral, protein ve lif açısından son derece zengin olan bakliyatlar, aynı zamanda en ekonomik kanserle savaşan gıdalar arasındadır. Tanelerin dış katmanında bulunan ve flavonoidler olarak bilinen bitki kimyasalları güçlü antioksidanlardır. Ucuz, sağlıklı, çok yönlü ve lezzetli olan bakliyatlar, kuru veya konserve olarak bulunabilen evrensel bir temel gıdadır. Meze ve ezmelerde, işte humus, tam tahıllı yemeklerle esmer pirinç pilavı veya çorba, tencere yemeği ve salataları hacimlendirmek ve zenginleştirmek için kullanılabilir. 6. Bitter çikolata. %70 ve üzeri yüksek kakao içeriğine sahip bitter çikolata, belirli kanser türlerinin riskini azaltmaya yardımcı olabilecek lif, antioksidan ve mineraller sunar. Çikolata, kakaonun işlenmesiyle elde edilir ve sağlıklı bağırsak bakterileri için mükemmel bir yakıt görevi gören polifenoller ve flavanoller açısından iyi bir kaynaktır. Elbette bitter çikolata hala bir şekerleme ürünüdür ve ölçülü tüketilmesi en doğrusudur. Yemekten sonra bir veya iki kare yiyerek sahip olduğu zengin aromanın tadını çıkarabilirsiniz. 7. Tam tahıllar, yulaf ezmesi, esmer pirinç, kara buğday ve %100 tam buğday unundan yapılmış ekmek gibi tam tahıllar E vitamini, lignanlar, fitik asit ve lif gibi koruyucu antioksidanlar içerir. Tam tahıl tüketmek en az 18 farklı kanser türünün riskini azaltır ve bu gıda grubundan alınan diyet lifindeki her 10 gramlık artış, kolorektal kanser riskinde %7'lik bir düşüş ile ilişkilendirilmiştir. Lif, sadece bitkisel gıdalarda bulunduğundan porsiyon başına en az 3 gram lif içeren ekmek ve tahılları tercih etmek önemlidir. 8. Koyu yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, pazı, karalahana ve roka gibi yeşil yapraklı sebzelerde bulunan karotenoidler, antioksidan görevi görerek vücudun kendi savunma mekanizmalarını güçlendirir ve meme, mesane ile akciğer kanserine karşı savaşta rol oynar. Birçok insan hafif acımsı tatları nedeniyle bu koyu yeşil sebzelerden uzak durur. Acılığı yumuşatmak için salata yapmadan önce yeşilliklere biraz zeytinyağı ile masaj yaparak lif yapılarını hafifçe kırabilirsiniz. Salatalar için harika olan karalahana günlerce solmadığı için önceden hazırlamak için idealdir.
Ayrıca sote edebilir, çorbalara ve güveçlere ekleyebilir veya makarna sosu, pesto haline getirebilirsiniz. 9. Fermente yani mayalı gıdalar. Yoğurt, kefir, turşu, boza, şalgam suyu ve tarhana gibi geleneksel fermente gıdalar, bağışıklık fonksiyonunu iyileştiren ve kansere karşı koruyan sağlıklı bakteriler olan probiyotikler sağlar. Bu iyi bakteriler potansiyel kanserojen maddeleri bağlayabilir ve etkisiz hale getirebilir. Bu özellikle kolorektal kanserin önlenmesinde etkili olabilir. Yoğurt sevmiyorsanız kefir, kombuça, kimçi veya tempeh gibi farklı fermente ürünleri deneyebilirsiniz. 10. Sarımsak. Bir sebze olarak sınıflandırılan sarımsak, yüzyıllardır hem mutfakta hem de geleneksel tıpta yaygın olarak kullanılmaktadır. Bir kök sebze olan sarımsak, kanser ilerlemesini engelleyen koruyucu bir kükürt bileşiği olan allisini içerir. Sarımsağı sık tüketmek, kolorektal kanser riskini önemli ölçüde düşürür ve diğer kanser türlerini azaltmadaki rolü üzerine araştırmalar devam etmektedir. Sarımsakla yemek pişirirken aktif bileşenlerini yani allisini maksimum düzeyde serbest bırakması için doğradıktan veya ezdikten sonra pişirmeye başlamadan önce yaklaşık 10 ila 15 dakika bekletin. Tuzlu hemen hemen her yemeğe lezzet katmak için kullanabilirsiniz. Diyetinize daha fazla kanserle savaşan yiyecek eklemeye hazır mısınız? Yemek kişisel bir tercihtir. Ancak sürdürülebilir ve daha sağlıklı seçimler yapmanın ilk adımı menüyü karmaşık hale getirmeden basit tutmaktır. Kanserle savaşan besinlerle dolu sağlıklı ve lezzetli bir öğün hazırlamak için uzun malzeme listelerine ihtiyacınız yoktur. Biraz planlama yapmak, bitki ağırlıklı bir öğünü hazırlamayı kolay, ekonomik ve son derece lezzetli hale getirebilir. Bir gün için örnek menümüzü deneyelim. Kahvaltı: Taze çilek, ceviz ve az yağlı sade yoğurtla ev yapımı yoğurt parfe. Öğle yemeği: Karalahana, domates, avokado ve haşlanmış nohutla hazırlanmış limonlu zeytinyağlı salata. Akşam yemeği: Fırında lefile veya somon balığı, yanında sarımsak ve zeytinyağı ile fırınlanmış sebzeler ve bulgur pilavı.
Yemeğin ardından üzerine rendelenmiş bitter çikolata ve Antep fıstığı serpilmiş taze yaban mersini. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam küçük seçimlerle başlar. Bu 10 besini sofranıza ekleyerek hem bedeninizi hem de geleceğinizi koruyabilirsiniz. Daha fazla sağlık bilgisi için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.